Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi iki Cumartesi günü günlük Covid on dokuz tablosu. Türkiye genelindeki toplamda test sayısı yüz otuz sekiz bin yedi yüz elli iki, vaka sayısı dokuz yüz altmış altı, vefat sayısı üç, iyileşen hasta sayısı bin yüz dört. Günlük test ve vaka oranı ise sıfır nokta yetmiş. Aşılamada birinci doz uygulama elli yedi milyon sekiz yüz kırk bir bin yedi yüz otuz iki, ikinci doz uygulama elli üç milyon altmış dört bin dört yüz yetmiş üç, üçüncü doz uygulama yirmi yedi milyon yedi yüz doksan yedi bin yedi yüz kırk iki. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Zonguldak, Mavi ve ilk on ilimiz. Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa, Turuncu, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı, Elazığ ise sarı renk ve son on ilimiz.